Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Cupra Formentor aracımızdan bilgiler vermeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz klima sistemi. Klima sistemi ile ilgili çok fazla soru geldiğinden dolayı klima sisteminin nasıl kullandığını, hangi tuşun ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Aslında çok karmaşık gözükse de çok basit bir menüsü olduğunu söyleyebilirim. Kullanımı da kolay olarak görünüyor. İlk olarak şuradan klima ayarlamaları, yani sıcaklık soğukluk ayarlamalarını yapabileceğiniz tuşlardan bahsetmek istiyorum. Şuradan isterseniz bu şekilde dokunarak, isterseniz şu şekilde kaydırarak, isterseniz de buraya dokunarak artı ve eksi olmak üzere ayarlamaları birçok fonksiyonel şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bu taraf Eco modda. Diyeceksiniz ki bu taraf neden Eco modda? Verimlilik adına, yani ekonomik kullanım adına yan tarafta kimse oturmuyorsa o tarafa müdahale etmiyor. Yani kullanmasını istemiyor. Eco modda kullanıyor orayı. Eğer yan tarafa biri oturduğunda araç bunu otomatik olarak algılayıp, şu an emniyet kemerini takıyorum yan tarafın. Emniyet kemerini taktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt aktif hale geliyor. Emniyet kemerini söktüğümde yine Eco moda, yani aracı olabildiğince ekonomik şekilde kullanmaya devam ediyor. Şimdi şurada gördüğünüz üzere klimayı kapatıp açabildiğimiz tuş var. Burada da aracın içindeki hava sirkülasyonunu sağlayabilen tuşlar bulunuyor. Air Care dediğimiz bu aracın içindeki havayı temizleyip, hatta şurada bilgilendirmesi de var. Sizin aracınızda da bulunuyordur muhakkak. Araç bölmesindeki küçük toz parçacıkları ve poleni filtrelemek ve çıkarmak için işlevi etkinleştirin. Herhangi bir kapı, pencere veya elektrikli açılı tavan açıksa Air Care klima düzgün çalışmayacaktır diyor. Biz de bunları kapalı olarak kullanıyoruz. Şimdi ayarlar kısmına girmişken bunu da göstermek istiyorum. Sürüş başlangıcında sıcaklığa bağlı olarak etkinleştir diyor. Direksiyon ısıtmasını da burada kademeli olarak sıcaklığa göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunu aracın başlangıcında. Şimdi geri geldiğimizde Air Care modunu kapatıyorum. Buradan klimamızı maksimum moda alabiliyorum. Gördüğünüz gibi bütün sistemi maksimuma alıyor. Kapattığımızda eski haline dönüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada direksiyon ısıtması gördüğünüz gibi animasyonlu şekilde bize gösteriyor. Hatta kademelerini bile animasyonlu şekilde gösterdiğini söylemiş olayım. Direksiyon ısıtması bence çok güzel bir özellik. Hele ki kış aylarında gerçekten isteyebileceğiniz bir özellik. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bir menümüz var. Bunlar şu an havanın çok sıcak olmasından dolayı etkinleştiremiyoruz gördüğünüz gibi. Hızlı soğutma sistemine bastığımızda bütün klima, fanlar hızlanıyor. Her şey yükseliyor. Hızlı şekilde araba, arabayı soğutmaya çalışıyor. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Ayakları soğutmaya bastığımda bütün her şeyi ayaklara veriyor. Bütün soğukluğu ayaklara veriyor. Bunu da hemen kapatıyorum. Size göstermek adına basıyorum bunları arkadaşlar. Şimdi burada sabahları bildiğiniz üzere camlarımız buğu yapıyor değil mi? Buradan serbest görüşe bastığımızda araç kendi ne kadar hızlı bunu çözebileceğini buradan yapabiliyor arkadaşlar buna bastığınızda. Şimdi bu menüden çıkıyorum.
Bu menüden çıktığımda hemen yanında fan ayarlarını şurada görebiliyorsunuz. Buradan alçaltabiliyorsunuz. Şuradan da yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde. Burada senkronizasyon tuşumuz var gördüğünüz üzere. Bu iki tarafı da aynı şekilde ayarlayabilmenizi sağlayan tuştur arkadaşlar. Bunlar da ön cama veriyor. Gördüğünüz gibi animasyonlu şekilde zaten gösteriyor bunları bize. Şu şekilde hepsini manuel olarak yapabiliyorsun. Ama tavsiyem otomatik modda kullanmanız. Aynı zamanda otomatik modda kademeli şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında burada alt menümüzde, klima menümüzde gördüğünüz üzere koltuk ısıtma tuşlarımız da kademeli olarak çalışıyor arkadaşlar. Bunların dokunma hissiyatı çok güzel. Yani e, alıştığınızda çok güzel bir şekilde, rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Arka cam ısıtmamış. Arka cam ısıtmamız ve ön cam ısıtmamız da burada bulunuyor. Sonrasında başka klima sisteminde anlatmak istediğim, arka tarafa geçersek eğer, benim aracımda arka tarafta da yönetebilme imkanı sağlıyor araç. Şu an gördüğünüz gibi arka kilit konumda. Şu an ben buradan istediğim gibi ayarlayabiliyorum arka tarafı. Eğer kilit modunu açtığımda arka taraftan müdahale edebiliyorlar araca. Ama kapattığımda hiçbir şekilde müdahale edemiyorlar. Bunları ben düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, klima sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Bazı araçlarda şu fonksiyon da var. Onu da göstermek istiyorum size. Bağımsız kalorifer diye bir seçenek var burada. Bunu e, sabahları sizin kalkış saatinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere şu şekilde. Bunda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Aracın kilidi açılırken bağımsız klima. Bunu eğer açarsanız araç her kilit, kilidi açtığında klimayı otomatik olarak çalıştıracaktır. Bunu kapattığınızda sizden bağımsız şekilde çalışmayacağını söylemiş olayım. Bunlar aynı zamanda ben bunları e, Cupra app'inden de kontrol edebiliyorum. Yani kendim manuel olarak açıp kapatabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere evet, klima sistemimiz de bu kadardı arkadaşlar. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Güvenli ve mutlu sürüşler dilerim.